DeFi konusu çoğu blockchain'lerde zaten çözülmüş bir konu. Ben böyle daha farklı bir konuyu size tanıtmak istedim. Sui Gaming konusunu tanıtmak istiyorum. Ondan önce ben bir kendimi kısaca tanıtayım. Ben Sui'nin Türkiye'de Advocate olarak çalışmaktayım. Bunun yanında iki tane startup'ta yazılım desteği vermekteyim. Bunlar Eduasis ve Etnograf olmak üzere iki farklı uygulama. Bunun yanında bazı teknoloji stackleri, yani kullandığım teknoloji stackleri JavaScript, React, React Native, Node.js, Express ve bunun yanında da Move dilini, sesim geliyor değil mi? Bunun yanında da Move dilini şu an öğrenmekteyim. İlk sorum size şu olacak, yani ilk anlatmak istediğim konu. Aslında değinildi bu konular ama ben de bir değinmek istiyorum. Web 2 ile Web 3 arasındaki fark nedir? Oyun üzerinden gittiğimiz için size şöyle söyleyeyim. Örneğin bir PUBG'yi düşünün ya da Valorant'ı düşünün. Burada bunların serverları bir yerde, mesela neresi olabilir? Kaliforniya'da olabilir, Avrupa'da olabilir. Onların bir serverları var. Bu server çöktüğünde siz oradaki bilgilerinize, oradaki itemlarınıza erişemiyor olacaksınız. Fakat Web3'e baktığımızda şöyle bir fark oluyor. Bu bilgiler dağıtık olarak dünyanın her tarafında bulunmakta oluyor. Siz de bu Web3 olarak siz buna dahil olabiliyorsunuz. Yani siz de bilgisayarınıza girerek bu sisteme dahil olarak bir paydaş olabiliyorsunuz ve buradan da fayda sağlayabiliyorsunuz. Yani ayrı sadece oynamıyorsunuz ya da katkı sağlamıyorsunuz, kendiniz de para kazanabiliyorsunuz. Yine tekrar burada Sui hakkında bahsedeceğimiz avantajları söylersek, bunu ilk başta gelecek nesil mimarisi var. Diğer blockchain'lere göre farkı gelecek nesil mimarisi. Bunu daha detaylı diğer sunumlarda anlatacağım. Ve yüksek performansı var. Şöyle, onu da aklınıza canlanabilmesi için şöyle söyleyeyim. Diyelim Ethereum'dan bahsedelim. Ethereum transaction'ları sıralı bir şekilde yapmakta. Nasıl diyeyim? Mesela Burger King'de hamburger alıyorsunuz, bir transaction. Pizza Hut'ta pizza alıyorsunuz, Starbucks'ta alıyorsunuz. Tüm bu farklı şirketlerin transaction'larını tek bir sırada arka arkaya yapabilmekte. Bu da süreci uzatmakta. Transaction'ları tek tek işleyip sıralı şekilde yapması süreci uzatmakta. Fakat Move'a baktığımızda, yani Sui'ye baktığımızda Sui de bunları paralel şekilde yapıyor. Yani Burger King'in tüm transaction'larını bir sıraya sokuyor. Starbucks'ın tüm transaction'larını farklı bir sırada paralel şekilde yapıyor. Bu da süreci hızlandırıyor. Süreci hızlanması mesela oyun gibi performans ihtiyacının olduğu durumlarda çok yani ihtiyaç durumu oluyor ve gas fee'den de bahsettiğimiz gibi gas fee'sini de düşürüyor. Bu da dediğim gibi ekonomiklik kısmında bir fayda sağlıyor. Yani tekrar bahsettiğim gibi oyun gibi yüksek performans, düşük ücret gereken konularda Sui Network'ü çok başarılı oluyor. Bunun yanında doğal güvenliği, işte Sui 12 milyar dolarlık bir market cap'i var. %70 civarı da Stakelenmiş durumda. Bu şunu söylüyor. Siz eğer buraya hacklemek isterseniz 12 milyar doların %70 civarında bir maliyet para harcamanız gerekiyor. Bu da hani güvenlik konusunda kendini kanıtlamış oluyor. Kod bazında da yaptığı bazı güvenlik iyileştirmeleri var. Biraz önce bahsetmiştim burada. Gelecek nesil mimarisi var. Sui'de diğer genel blockchain'lere farklı olarak depolama birimi nesnelerdir. Yani bir Object Oriented Programming düşünün. Temel depolama birimi nesnedir. Ama Ethereum'a baktığımızda daha çok burada hesaplar etrafında organize ediliyor. Yani siz bir smart contract'ın içine çeşitli elementler koyuyorsunuz ve key value şeklinde koyuyorsunuz. Eğer bir transaction'da değişiklik olacaksa tüm bu bilgiler değişiyor. Ama Sui'de depolama birimi bir nesne olduğu için o küçük nesnenin değişimi daha hızlı oluyor. Bu da gas fee'sinin düşmesine sebebiyet veriyor. Yani geliştiriciler burada dediğim gibi bir oyundan düşünün. Mesela yine bir kılıcınız var. Sadece bu item'ı unique ID olarak blok zincirine on-chain olarak kaydedebiliyor. Komple bir yine smart contract haricinde bir nesneyi kaydedebiliyor. Bu nesneleri siz wallet'ınızda tutuyorsunuz. Yine bir merkezi bir serverda değil ve bu nesneleri başka bir kişiye de verebiliyorsunuz. Eğer bu dediğim gibi oyunlar, eğer bu oyunlar şey olmazsa, diyelim kapandı ya da farklı bir sorunlar yaşadı. Onlar, bu itemlar sizin wallet'ınız üzerinde duruyor. O server'ın içinde durmuyor. Burada bahsedeceğim diğer konu da aslında biraz önce bahsettiğim gibi bu objeler bir adres içinde bir unique ID olarak on-chain olarak tutulabilmesi. Sui'nin diğer güzel bir özelliği birleştirilebilir, composability konusu. Örneğin biz dedik bir nesne, bir obje üretebiliyoruz ve on-chain kaydedebiliyoruz. Bu nesne kendi içine başka bir obje de kaydedebiliyor. Yani gördüğünüz gibi orijinal bir assetimiz var, oyuncu. Bu ID size, yani bu nesne size wallet'ınızda olabilir. Başka bir item daha var, kılıç var. Bu da yine on-chain'de. Ama yukarıdaki asset aşağıdaki asseti, yani nesne olarak bir nesne bir nesneyi daha kendi içine alabiliyor. Bu da composable özelliğini veriyor. Bu da çok güzel bir özellik. <clears throat> Bu objelerde diyelim objenin içinde bazı elementler belirliyoruz. Bu elemente diyebiliyoruz ki bir element mutable olsun. Bu değiştirilebilir olsun. Mesela işte kılıcın rengini değiştiriyoruz ve mute edebiliyoruz. Ama bazı elementleri mutable olmamasını da sağlayabiliyoruz. Bunu biz kod yazarken başta belirleyerek bu şekilde ilerleyebiliyor.
Bu tarz avantajları var. Yine Sui'nin Web3'te oyun serüveninden bahsedersek ya da genel bir oyun serüveninden bahsedersek 2017 yılında aslında bu oyun düşünceleri başladı. 2017'de biliyorsunuz coinler bir çok yükseldi, sonra çöktü. Bu ICO patlaması sırasında şu düşünüldü: Acaba bir oyun da yapabilir miyiz blok zincir üzerinde? Bu düşünceler üzerine 2021 yılında böyle daha temel oyunlar yapıldı. Hani şöyle düşün, 2000 yılında yapılan işte Snake oyunları, Tetris oyunları gibi bu oyunlar yapılmaya başlandı. Sonra 2004-25 yıllarına geldiğinde daha böyle gelişik, daha üst düzey oyunlar geldi ama hala bu 3A geliştiricilerin dikkat, yani o seviyede değil. Yani bir PUBG yok, bir tane Valorant yok. Bunlar tahminimizce 2027 yılında daha üst seviye oyunlar gelmeye başlayacak. Siz de daha tanıyor olacaksınız, bunları görüyor olacaksınız. Ve 2030 yılında şu düşünülüyor: Artık çoğu oyuncuların bir wallet olduğu ve blok zincir üzerinde oyunlar oynayabiliyor olduğunu düşünüyor oluyoruz, öngörüyoruz. Yapılan bazı oyunlar, şu an mevcut oyunlar bu şekilde. Yani bir başlangıç var ve ileri seviyeye geleceğini düşünüyoruz. Bir videomuz var, onu açabilirseniz. Siz mi açacaksınız, ben mi açayım? Evet, yani bu PSP konsolları vardı önceden biliyorsunuz. Bunlar da şimdi Sui'de bunlardan benzer bir şekilde çıkardı. Aslında buradaki ana fikir şu, yani oyunlar geliyor, ayak sesleri duyulmaya başladı. 2027-2030 yıllarında daha çok blok zincir üzerinde yapılan oyunları görüyor olacağız.
Bu Sui'nin kullandığı dil Move dili, bu Rust diline benzemekte. Biraz da Object Oriented Programming, hani bilenler vardır. Geçiş çok zor değil. Zaten bu dil Facebook'un yazılımcıları tarafından geliştirildi. Biliyorsunuz Facebook React'ı da geliştirdi, React Native'i de geliştirdi. Ve şu an çok popüler ve muhtemelen Move dili de ileride popüler olacağını düşünüyoruz. Ve şu an çok erken bir zaman olduğu için bu dili öğrenmek isteyen, kendilerini geliştirmek isteyenler için çok güzel bir fırsat. Bu grupla ilgili bir tane Sui Move grubumuz var. Bu gruba dahil olmak isteyenler QR kodunu taratabilir. Orada konuya hakim çok güzel yazılımcılarımız var. Ve bunun haricinde düzenlenen Sui Gaming grubumuz var. Burada da etkinliklerimizi takip edebilirsiniz. Genel olarak bu şekilde, sorularınız varsa alabilirim. O zaman dinlediğiniz için çok teşekkürler.
Ağzınıza sağlık öncelikle. Çok teşekkür ederiz. Size şeyi danışmak istiyorum. Sui'nin oyun konsolu, şimdi pazarda çok fazla rakibi olmasına rağmen Sui'nin oyun ekosistemiyle beraber yeni gelen bir şey. Pazarda zaten tekelleşmiş çok büyük oyun şirketlerinin veya işte bunu sağlayıcılarını Steam Deck gibi, Nintendo gibi demek bunlarla rekabet edebilecek bir beklentiye sahip Sui kendinde.
Evet.
Buradaki farkı yarattığı kısım nokta nedir de o pazarı oraya yöneltmeyi planlıyoruz? Blockchain, hani kendi blockchain yapısının o pazarı kendine çekebilecek kadar güçlü olduğunu düşünüyor musun?
Hı. Aslında başta bahsettiğim birkaç konu vardı. Örneğin mesela bir server, bir PUBG gibi oyun düşünün. Server'ı kapandığında siz o oyunlara, o bilgilerinize erişemiyorsunuz. Ama blok zincirine kaydolduğunda artık o itemlar oyunun serverında kayıtlı değil, sizin wallet'ınızda kayıtlı o item. Hani daha güvendesiniz sonuçta, o item'ınızı orada kullanabiliyorsunuz. Şöyle şeyler de düşünülüyor. Mesela birkaç oyun var. O item'ı siz oradaki item'ınızı başka bir oyunda da kullanabiliyorsunuz. Yani şunu söyleyeyim. Diyelim bir kılıcınız var bir oyunda. O kılıcı başka bir oyunda da kullanabiliyorsunuz. Yani bunlar hep büyük avantajlar sağlıyor. Siz oyun, yani itemler size ait. Farklı yerlerde kullanabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi siz hani play to earn gibi oynadıkça bazı kazançlarınız da sağlanabiliyor olacak. Bunlara bakıldığında mevcut Web2'deki oyunlara göre avantajlar sağlanıyor. Bu geçiş tabii çok hızlı olur mu, olmaz mı onu bilmiyoruz ama bir avantaj sağlanıyor ve geçiş olacağını öngörülüyor.
Teşekkür ederim abi.